Allah'ı neden %100 ispat edemeyiz? Çünkü Allah duygu olarak, akıl olarak bilinir. Fakat akla sığmaz. Aklın sınırları onu almaz. Onun delilleri dolaylı olaraktır. Çünkü onun zatı madde değil ki akıl onu sınırlandırıp da ispatlasın. Zatın ne şekli ne de maddesel bir varlığı yoktur. Varlık mutlaktır. Onun tecellileri dolu madde olarak gözükebilir ama onun zatı boş gibi, saydam gibi hissedilmeyendir. Her an tecelli edebilir. İçinde bir şey varmış gibi ama zat sanki boş gibidir, tecellisi doludur. Biz tecellilerini akıl ile idrak edebiliriz ama zatı aklımız almaz.